Mehdiyet konusu dört mezhepte de haktır. Hazreti Mehdi hakkındaki hadisler, ehli sünnetin en güvenilir ve sağlam sahih hadis kitaplarında yer alır. Yine ehli sünnetin en muteber hadis, fıkıh ve mezhep imamlarının eserlerinde nakledilen yüzlerce hadisle açıklanır. Hazreti Mehdi hakkındaki en sahih hadislerin yer aldığı en güvenilir hadis kaynağı Kütüb-ü Sitte'dir. Altı büyük hadis aliminin altı ayrı eserinden oluşan Kütüb-i Sitte, ehli sünnetin Kur'an'dan sonra en güvenilir dini kaynağı olarak kabul edilir. Kütüb-i Sitte, Sahih-i Buhari, Sahih-i Müslim, Süneni Ebu Davud, Süneni İbn Mace'ye, Süneni Tirmizi, Süneni Nesai isimli altı eserden oluşur. Bunlar dışında, Mehdiyet konusuyla ilgili hadisler yüzlerce büyük İslam aliminin eserlerinde yer almaktadır. Birkaç örnek vermek gerekirse, İmam-ı Azam Ebu Hanife, İmam-ı Hanbel, İmam-ı Şafii, İmam-ı Malik, İmam-ı Rabbani, Muhammed bin Resul el-Hüseyni el-Berzenci, Muhyiddin Arabi, İbn Kesir, İmam Şarani, Celaleddin Suyuti, İbn Hacer el-Mekki, Muhammed bin İsa Tirmizi, Kurtubi, İbn Hacer Askalani, Muhammed bin Ali Şevkani, Muhammed Cemaleddin el-Kasimi el-Dımışki, Aliül Kari, En-Nevevi, Alaaddin Ali bin Hişam Muttaki Hindi, Bediüzzaman Said Nursi gibi çok değerli ve muteber alimler, eserlerinde Mehdiyeti anlatan ya da Mehdiyet konusunda eserler yazmış sayısız ehli sünnet ulemasından bazılarıdır.